Merhaba arkadaşlar, Andro King kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Gene sevilen ve beğenilen bir serimiz olan Parkur Map serimize ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. En son hatırlarsanız level 1'i geçmiştik. Level 2'yi geçmiştik. Demiştim 6 level var, 2 2 2 geçeriz, 3 part olur. İşte ikinci partıyla karşınızdayız arkadaşlar. Yanımda gördüğünüz kardeşim, yani tanıtmama gerek yok, biliyorsunuz zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi şuradan şeyimi düzelteyim. Görüntü açımı.
Ben gidiyorum.
Dur bekle lan. Şimdi arkadaşlar hatırlarsanız 2'de ben Creeper patlamıştı. Kum koyamamıştım buraya. Biz onu arkadan kum koyduk bir tane. Şu anda devam ediyoruz.
Baba iskelete bak.
Dur dur bak. Buraya geçmiştik işte, burada patlamıştım. İlk olarak buraya geçmiştik. Şimdi 3'teyiz. 3 nere? Bura 4'müş. Nere?
Aa, ben yaptım da az kalsın geçiyordum ya. Sonuncu blokta öldüm.
Of.
Az kalsın geçiyordum ben.
İlk failimizi aldık.
Tüh be. Dur. Ben sistemini buldum ama.
Ben de yapacağım, bekle.
Ay yanlışlıkla düştüm ya. Of. Böyle bir şey mi var?
Ulan tek tek inme yok. Ya bu oyunda gıcık aldığım şey habire fail ya. Yer oldum. Hadi oğlum. Hadi.
Bak vurma arkadan.
Lan oğlum. Hasbinallah.
Hadi of yaptım be.
Tamam.
İşte bu.
Ben daha gelen mi ki?
Gel gel sen de gel.
Lan oğlum boşuna çıkartma o merdiveni ya.
Gel yo ben de geleceğim. Sen de geleceksin, sen de geleceksin.
Geldi. Niye sen yapınca ben de yapabileyim, ben anlamıyorum ki. Sende mi bir büyü var, ne var? Kaç tane var? Bir tane.
Ben de anlamadım.
Bir tane de burada, şuna şöyle yapalım ki. Bir yere koymayalım yanlış. Koş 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 hızlı.
Hadi. Yani işte Serkan Pro. Yine proluğunu gösterdi.
Hı, gördük diğer bölümde prolu. Allah! En aşağı düşürdüm az da. Gidip bunu da koyalım. Eğer arkadaşlar kısa olursa bu ilkini hızlı geçtik diye. Dördüncü de öyle hızlı olursa 5-6'yı da yapmaya çalışırız yani. Oğlum bitmiyor lan. Çık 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 bitmiyor.
Aynen çok uzun yapmış.
Bak hele ya. Abo.
O kadar düşüyoruz ya biz de ama ona göre.
Ya düşünce ayıkmıyorsun ki, çıkınca anlıyorsun.
Acaba onu açınca ne çıkacak? Çok merak ediyorum. Böyle yazı mazı da yazıyor.
Ya yok, ufak bir parkur daha çıkar.
Bence bok çıkacak.
Ben giden bunu kumu koyayım gelem.
Bence bok da çıkabilir. Güvenmiyorum da.
Haydi.
Ben diğerini yapıyorum.
Geliyoruz. Gene açmadı.
Aa, of.
Tipik olduğu için. Level 4. İyi lan, 4 dakikada 3 bir level geçtik. Her 4 dakikada bir level geçersek. Oğlum bunda su yerleri karışık.
Aynen öyle.
Kaldık o zaman.
Aynen. Bu uzun sürer gibi.
Kaldık ya.
La, aa ben sistemini buldum. Tamam.
Ne taraftan gel göster.
Bana ne yaptı?
Lan muhabbet kuşu. Ötme oğlum. Bu arada arkadaşlar muhabbet kuşumuz var. Arkada onun sesi gelebilir. Kusura bakmayın.
Aha bak.
Ah!
Bak bak. Aha, tam burada.
Dur geliyorum, dur dur dur.
Aa ben öldüm zaten. Dur. Bak gel sana göstereceğim.
Ya oğlum dur bir ya.
Dur bekle sen. Ben sana göstereceğim. Bak şimdi. Bana bak.
Aha buldum la.
Hayır hayır oradan değil. Ben beklemezsen bekleme, ben gidiyorum. Bak tam buranın altında bir açıklık var. Ah biraz öne gitmem lazım ama.
Ben de biraz buldum da Serkancığım.
Hadi bu sefer yaparsın.
Creeper pat. <laughs> Ya Creeper haritayı bozdu ya.
Harbi mi ya? Neyse ghost'umuz öldü. Zaten ölüydü. Tamamen öldü gitti.
Gerçek miydi oğlum, öldü sanki ya, öyle bir şey.
Aa ya durduğum yere bak ya. Ya yapma böyle bir şey ya. Of.
Oğlum onun içinde de Creeper varmış ha.
Ya tam bir blok kalmıştı.
Oo. Sınırda durdum.
Ya tam bir blok kalmıştı ya düşmeme ya. Öyle bir yerde öldüm ki.
Sınırda durdum. Aşağı ne kadar yakın olursak o kadar iyi. Bakalım. Su nerede lan?
Sen yanlış yerden gidiyorsun.
Aha girdim. Vallahi girdim.
Harbi mi?
<laughs>
Bak ya. Balsın. Sende bal şansı var bak. Hadi. Ha, aha ben de girdim.
Şunlar bizim değil.
Vallahi ben de girdim. Geldim ben de.
Oğlum sussana lan. Sesi duyunca ötmeye başladı ha.
Hemen arkandayım abi.
Hani? O harbi gelmiş lan.
Dedim ben sana geçtim dedim.
Arkadaşlar bu parkur maplerimiz, yani haftada bir iki tane mutlaka parkur map'imiz gelecek. Yani normal Minecraft, yani Survivor ya da Creative modda Minecraft oynamayı pek sıkıldık yani artık o tür şeylerden sıkıldık. Parkur yapmak daha zevkli geliyor bize. O yüzden parkur yapacağız. Ha, eğer yorum atarsanız siz de bir Survivor falan yapın derseniz yani yaparız.
Ya onda sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Şimdi 5.
Ulan.
bölüm de yapalım ya. Bu video kısa oldu.
5'i de yaparız, 6'yı da yaparız.
5 hangisi? 3, 4, 5, 6, 15. Tamam.
Ne 5'te ne var?
Oo, süper bir parkur.
Nasıl?
Gel bak görürsün.
Ulan hiç yani o kadar bölüm oynadık bakmadık ha.
Gel gel. Sen gel görürsün be.
Harbiden bakmadık arkadaşlar ya. Oo, ben bir ölmem lazım. Bir kere ölem geliyorum.
Abi süper bölüm yapmış. Dur atlayacağım ben.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Atlayacağım. Ha, ha.
Öyle hızlı atlarsan görürsün.
Çok ileriye gittim ya. Birazcık daha geriye atlamış olsaydım.
Dur bakalım.
Ha, bunda bir güzellik var.
Abo, su nerede lan? Ha, gördüm.
Bunda bir güzellik var. İstediğin yerden atla. Yani yok şu sağdan atlayayım, yok.
Ulan bu suya gelmek bize. Tamam Serkan.
Yok soldan atlayayım. Hiç yani.
Şunu anladım, biz 6'yı yapamayız.
Ben 6 biz
Heh. Tamam. Yanlış bölüme gidiyorum az daha. Biz 5 yapmıyormuş ya.
evet.
Tamam işte 6'yı yapamayız bu videoda. Niye? Çünkü bu çok zor.
Aa, az kalsın geçiyordum.
Valla ben de geçiyorum. Ya bak ya. Kılı kılına düşüyorum ya.
Seninki niye öyle yavaş iniyor?
Kılı kılına düşüyorum ya.
Ya dursan acaba bunda şey olabilir mi? Mesela Kriti'de uçarken mesela eğiliyoruz yani, bak bana bak bir.
Hı.
Böyle eğilirken aşağı düşerken yavaş iniyor. Acaba bunda da olabilir mi böyle bir şey? Deneyelim mi? Yok be, hiç deneme.
Ulan main değildim az daha. Lan oturur vaziyete gidiyorum. Daha hızlı gidersin. Buslayayım seni. Bus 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 bus. Bak nasıl hızlı gidiyor. Bak bir tane daha buslayacağım.
Sen kime vuruyorsun lan? Oğlum bak.
Oğlum aşağı düşürelim bak seni görürsün ha.
Neredesin? Lan ben seni gördüm.
Neredeyim? Ben neredeyim? Ben neredeyim? Dur tamam tamam.
Tamam dur. Tamam.
Hop. Aa, yanlışına girdim.
Oh canım.
O hangi bölümde?
Ah be.
O hangi bölümde ben bir tane girdim ama? 2 miydi? 3 müydü? Herhalde 3'tü. Yok 4 müydü? Buna mı girdim? Yo ben 6'ya mı geldim ben? Oo, 6'da da bu varmış bak.
Nasıl bakalım?
Abo. <laughs> Abi fena şeyler var ha.
Uf. Bence biz burada videoyu noktalayalım.
Lan her videoda onu diyorsun.
Orada ne oluyor ya? Bir yerde düşüyor ha. Sanki görünmez blok var. Bir yerin üstünde kalıyor, ölüyor orada. Görünmez blok mu var ya acaba?
Ya abi hep yanına denk geliyorum. Bir tane blok koymuş. Ben orada nasıl inebileyim ya?
Ben hileye başvuracağım.
Bak yine öyle. Ne yapıyorsun?
Tahtayı kıracağım. Düşeceğim yere bakacağım. Eğer bir blok geri ise bir blok geriden düşeceğim. Bir blok ileri ise bir blok.
Ya hile yapma ya.
Abi olmaz oraya. Biz bilgisayarda oynamıyoruz, orayı nasıl yapalım?
Yaparsın.
Şuradan şuna girelim. 1, 2, 3. Alalım 12 taneyi. Şu anda bakalım. Tam olarak orta ne taraf? Burası.
Ya şu yazılar kapatalım ya öyle. Habire geliyor geliyor. Dur ben onu kapatacağım ya. Hı, tamam ben kapattım.
Şöyle bakalım.
Ya ne yapıyorsun?
Oo, çok geri kaçıyor. Kır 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 kır. Hatta bir blok sola gitmemiz gerekiyor. Bana niye vuruyor?
Canım istedi.
Manyak mısın oğlum sen? Manyak.
Manyak sensin. Manyak.
Bu isimlerin altında herhalde şeyler var değil mi? Tavşan mavşan isimleri koyuyorlar.
Vay ben de bilmiyorum ki. Acaba nasıl yapıyorlar ya onu? Ben en çok merak ettiğim şeylerden biri de bu.
Oğlum creeper mırper.
Nerede? Creeper öldürmek benim işim. Dur. Bak şu zombiyi nasıl öldüreceğim bak.
Hadi geçmiş olsun.
Aşağı attım mı zombi gidecek bak. Abi arkanda zombi var. Ama lan dur aşağı atacağım. Lan.
La sana şunu. Havada nasıl öldüm lan?
Öl. E işte bazen oluyor böyle, havada ölüyorsun. Görünmez blok gibi bir şey var ya sanki.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Oyun kapandı. Mobizen uygulaması kapattı kendini. Biz orada kapattıktan sonra açtık videoyu, kaydettik ve kaydetmedi videoyu. Sildi otomatik Mobizen. Biz 5'ten aldık kumu. Görmediniz ama kusura bakmayın. Harbiden de aldık. 5'ten kumumuzu hemen aldık. Sonra geldik buraya. Şu delikten bıraktık. Bırakmamızda bu kumun düştü arkadaşlar. Harbiden de yani 6. leveli yapmadan bu kum düştü. Aşağıda ne var bilmiyorum ama. Daha 6. leveli yapmadan bu kum düştü gitti.
Tabi bok çıktı.
İçinden ne çıktı? Yaşlı bir hacı dayı çıktı.
Aha, aha örümcek.
Doktor bilmem ne yazıyor. Uyuz öldürdük zaten şerefsizi. Yani bütün bölüm şurada geri zekalı bir adam bekliyor.
Ben dedim ama bok da çıkabilir.
Açınca fırladı gitti. Yani bütün bölüm onu oynamışız. Biraz boş oynamış gibi oldu.
Ama eğlendik de ya.
Ya eğlendik genellikle bölümde. 6'yı yapmamıza gerek kalmadı. 5'i yapınca direkt açıldı bölüm. Yani o yönden kusura bakmayın arkadaşlar. Aha gene düştük. Neyse arkadaşlar. Bir önceki videomu izlemek için sağ üst köşede çıkan linki tıklayabilir ve kanalıma sağ alt köşedeki butona tıklayarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.